Hepinize merhaba. Bu videomda size en son aldığım akrilik boyaların renklerini göstermek istiyorum. Hep birlikte inceleyelim. Ben de henüz incelemedim. Birkaç farklı ürün almıştım. Ekonomik denebilecek grupta. Bu videoda Art Deco'nun Multi Surface akrilik boya seti, 12 renkten oluşan bir set. Buradaki renkleri görelim. Yani çoklu yüzeylere uygun diye de bunu çevirebiliriz. Sadece tuval için değil, tuval, kağıt, cam, diğer boyama yüzeylerine de uygun bir set olarak Artdeco bunu isimlendirmiş. Şimdi bu kutunun açılımını daha önce göstermiştim. Renkleri hep birlikte inceleyelim. İlk rengimiz siyah. Bir de arkadaşlar, çoğunuz tuval üzerine çalışacağınız için bu çalışmayı tuval üzerinde göstermek istedim. Tabi diğer renkleri bilmiyorum ama oldukça güzel ve örtücü görünüyor siyahı. Ben de ilk defa bunu deniyorum arkadaşlar. Evet, siyahımızı bu şekilde denemiş olduk. Beyazımızı deneyelim. Orkide beyazı. Beyazı çok kullanıyorum ben resimlerimde. O yüzden beyaz önemli. Tabi yeri geldiğinde bütün renkler önemli. Sıradaki rengimiz de bu. Düğün pastası rengi. Evet, şu an incelediğimiz boya Art Deco'nun 12 renkten oluşan akrilik boya seti. Fırçamı çok iyi temizliyorum ki bize yanıltmasın.
Sıradaki rengimiz limon sarısı. Güzel resim yapabilmek için renkleri çok iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Renkleri, renklerin karışımlarını, açık ve koyu değerleri ne kadar iyi bilirsek yaptığımız resim o kadar etkili olacaktır. Renklerle ilgili de daha sonra bir video çekeriz hep beraber. Limon sarısı da bu şekilde. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla bu boyayı resimlerimizde gayet rahat kullanabiliriz. Henüz bir renklerde bozulma ve solma çok fazla yok. Bu rengimiz de koyu zeytin. Bu da yeşil. Yeşilimize bakalım. Tabi bu boyaları set olarak alabileceğiniz gibi tek tek de bulabiliyorsunuz. Bu grupta tanıtımını yaptığım boyalar orta düzey, ekonomik diyebileceğimiz boyalar. Daha sonra daha yüksek fiyatlı malzemelerin de videolarını hep birlikte çekeriz. Bu rengimiz de gökyüzü mavisi.
Sıradaki rengimiz ultramarin mavisi. Sıradaki rengimiz tafi. Evet, şunları biraz şöyle ileri alalım. Şimdi de ten rengini görelim. Evet, bu da ten rengimiz. Ve sıcak gri. Bu renk. Bunu da bir görelim.
Son bir rengimiz kaldı arkadaşlar. Bu da kırmızı, İstanbul kırmızısı. Renkleri birbirine karıştırarak sayısız renk elde etmek mümkün. Aslına bakarsanız bütün renkler sarı, mavi ve magenta ile beyaz ve siyahtan oluşmuştur. Bunu ilerleyen videolarımızda göreceğiz. Bu renkler elinizde olduktan sonra bütün renkleri elde etmeniz mümkündür. Bunları yaparken de zaten bu renkleri karıştırarak bu ara renkler elde ediliyor. Bize hazır olarak sunuluyor. Arkadaşlar bu videomuzda Art Deco'nun 12 renkten oluşan serisini size tanıtmak istedim. Bu boyalar 140 mililitrelik boyalar. Tabii farklı ebatlarda da bulunuyor. Siz de bunu beğenirseniz, renkleri gördünüz. Ben de ilk defa sizinle açtım bu renkleri. Eğer beğenirseniz, resimlerinizde kullanmak isterseniz tamamen size kalmış. Çünkü çok farklı ürünler var. Farklı fiyat gruplarındaki boyaları yeri geldikçe sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir sonraki videomuzda da Mona Lisa marka altılı akrilik boyayı sizlere tanıtmak istiyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.